Merhaba arkadaşlar, ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir Photoshop dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde blending modlara geçiyoruz sonunda. Size aslında bunu çok basit bir şekilde e, aktaracağım. E, birkaç derste ayıracağım. Hani anlayana kadar birkaç örnek de yapalım istiyorum. E, merak etmeyin ama yani zaten gözünüz korkmasın, şöyle bir söyleyeyim. Yeni bir layer açarak işe başlayacağım. Şuradaki blending modlara bir kez tıklayarak buradan ulaşabilirim. Ee, çok fazla blending mod var gibi gözüküyor ama aslında e, şöyle ayırabilirsiniz bunları. Şunlar, şu çizgiler, gördüğünüz çizgiler birer grup. Gruplama mantığı. Dolayısıyla aslında şunların hepsi neredeyse aynı işi yapıyor. Bunların hepsi yine neredeyse aynı işi yapıyor. Buradakilerin hepsi yine neredeyse aynı işi yapıyor. E, bunlar e, farklı farklı işler yapıyor ama yine belli grup. Gerçi bunlar da neredeyse aynı işleri yapıyor diyeyim. E, burası da benzer işler yapıyor. Yani dolayısıyla aslında ezberlememiz gereken yüz, yani yirmi tane otuz tane blending mod yok. Sadece e, bu grupların ne yaptığını bilsek aşağı yukarı diğerlerini deneyerek bile e, farklarını görebilirsiniz. E, gruplamak gerekirse de hemen hızlıca e, ilk grup zaten normal ve desolve. Normal, normal bir şekilde, yani bir blending mode olmadan e, katmanın görünmesini sağlıyor. Yani şu zamana kadar alıştığımız gibi, atıyorum diyelim ki e, brush aracını aldım B'ye basarak. Fırçamı biraz büyüttüm. E, opak opasitesini falan sonuna kadar açayım ki tam ne yaptığımızı görelim. Diyelim ki siyah rengine boyadım bir yere. Gördüğünüz gibi orayı gerçekten siyah rengine boyayarak e, o katmanı bize gösteriyor. Dissolve hemen anlayacaksınız zaten. Gördüğünüz gibi kenarlarını noise'lu bir şekilde e, geçmesini veya boşluğa doğru gitmesini sağlıyor. E, dolayısıyla bu iki katman, e, bu iki blending mode aşağı yukarı ne, ne yaptığı belli. Böyle tek tek üzerinden geçmeyeceğim, dediğim gibi grupların ne yaptığını söyleyeceğim. Özellikle de kullandıklarım, en çok kullandığım dört tane size aslında e, blending mode söyleyeceğim. Bu blending modları kullanarak neredeyse her şeyi yapabilirsiniz. Diğerlerini de dediğim gibi deneyerek e, farklarını görebilirsiniz. E, bu bir alttaki grup arkadaşlar şöyle bir şey yapıyor. Bunları size çok güzel bir şekilde anlatmak için bunu bir geri alayım önce. İlk boyadığım yeri. G'ye basarak gradient aracına geçiyorum. Yeni layer'ıma, tabii ki Photoshop kısa yolları yine çalışmıyor. <laughs> Dolayısıyla G, buradan gradient aracını tıklayarak alıyorum. E, ve siyah beyaz bir gradient alarak şöyle linear gradient'la, yani çizgisel gradyanla yukarıdan aşağıya doğru e, bu katmanımı dolduruyorum. Şimdi çok güzel bir şekilde e, izah edeceğim bunu size. G'ye bastım. Şöyle çapraz yapayım. Fark etmez, göreceksiniz ki. E, eğer bu ikinci gruptan bir tane blending mode seçerseniz, mesela multiply'ı seçtim. Göreceksiniz ki siyah yerleri e, alttaki katmanla çarparak siyah rengine döndürüyor. Beyaz yerleri de ellemeden bırakıyor. Yani beyaz renkleri etkilenmezken, alttaki pikselle karışmazken e, ya da hiçbir şey olmazken diyelim, siyah renkleri bayağı yutuyor alttaki pikselleri. Bunu da size şöyle hatırlatayım. Yeni bir katman açıyorum. Hemen size bir yazı yazmak için, siz açmayın. Lisede matematik ya da ortaokulda, <laughs> lisede, ilkokulda matematik derslerinde hatırladığımız şöyle bir şey vardı. Çarpma işleminde e, herhangi bir sayıyı, mesela ikiyi sıfırla çarptığımda sıfır elde ederdim hatırlarsanız. Çok korkmayın bu arada, matematiksel bir durum yok, sadece olayın nereden geldiğini, yani multiply lafının nereden geldiğini anlatıyorum size. Bunu anlamasanız veya bilmeseniz hiçbir önemi yok. Veya ikiyi bir ile çarparsak da iki sayısını elde ediyorduk hatırlarsanız. Bu sıfır ve bir sayılarına dikkat edelim. Hep e, üç D derslerinde izlemiş olanlar aslında hatırlayacaktır. sıfır e, bu üç D dünyasında veya C G dünyasında siyaha denk geliyor aslında. Bir de beyaza denk geliyor. Eğer e, bu blending modu tekrar normala döndürürsem sıfır siyah temsil ediyor, bir de beyazı temsil ediyor. Dolayısıyla iki ile biri çarptığımda ikiyi, yani alttaki pikselle beyaz rengini çarptığımda alttaki pikseli elde ediyorum. Alttaki pikselle siyah rengini çarptığımda da siyah rengini elde ediyorum. Yani sıfır elde ediyorum. Yani burada siyah yutan eleman, beyaz da etkisiz eleman oluyor aslında çarpma, çarpmadaki. E, dolayısıyla bu şekilde düşünebilirsiniz. Adının multiply olması buradan geliyor. Bu arada multiply'da ilk e, bahsedeceğim, yani ya da üzerinde duracağım e, blending mode. Hemen nasıl bir bunun bize bir faydası olabilir ona bakalım. Çünkü şu an çok aslında teorik bir şeyden bahsediyoruz. Yani ne olacak ki siyahla <laughs> beyaz bu şekilde geçerse neye yarıyor? Bizim ne işimize yarıyor? E, aslında çok işe yarıyor <laughs> arkadaşlar. E, alt, bu imajı kullanacağım bu arada bu ders. Birkaç imaj daha kullanacağım. Bunların hepsini aşağı açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. E, File'dan place embedded diyorum ve buraya e, diğer kullanacağım imajı bu dosyanın içine çağırıyorum. E, gelelim buraya örneklerimizin içine. Pardon. Bir sonraki dersimize geliyoruz. Ve bu e, kuşların olduğu ikinci fotoğrafı buraya alıyorum. Şimdi dikkat ederseniz arka pl-, e, kuşlarımız neredeyse simsiyahken arka plan rengimiz e, bayağı açık bir renk. Yani beyaz değil kesinlikle, farkındayım ama açık bir renk olduğunu görüyoruz. Eğer ben bunu direkt multiply blending moduyla aşağıya geçir dersem şunu göreceksiniz. Kuşlar simsiyah olduğu için direkt alttaki kısmı yuttu. Arkadaki gökyüzünde beyazlığına göre, yani gri yerler biraz koyuldu, beyaz yerler hiç koyulmadı şeklinde bir e, blending mod oluştu ya da geçiş oluştu. Şimdi eğer ben bu katmanın üzerine bir levels atarsam ve clipping mask ile bunu aşağıda aynalarsam ve beyazları iyice basarsam, bakın diyorum ki kuşlar dışındaki her yer bembeyaz olsun.
Gördüğünüz gibi şuraları bembeyaz yaptım. Eğer şimdi blending modumu, katmanımı seçtim. Blending modumu şimdi multiply'e çevirsem gördüğünüz gibi bakın kuşları oraya getirebiliyorum. Tabii ki dikkat ederseniz, gözünü açıp kaparsanız altın ve üstün renklerinin değiştiğini göreceksiniz. Bunu engellemek için de arkadaşlar bir maske ekliyorum buraya. Maskemi siyaha boyuyorum ve fırça aracımı alarak sadece kuşların olduğu yeri beyaza boyuyorum. Şimdi eğer ben bunu bir blending mode olmadan yapsaydım gördüğünüz gibi böyle duruyorlarken, yani etrafı beyaz olduğu için bunu yapabildim aslında. Şöyle biraz daha boyayayım hatta görün iyice. Etraf beyaz olan yerlerini boyadım ya da bütün kuşların etrafını boyadım. E, şu an böyle duruyorken eğer bunu multiply'e çevirirsem gördüğünüz gibi beyaz yerleri e, etkisiz eleman olacağı için kuşları sahneme kolayca yerleştirebildim. E, eğer bu iki katmanı kontrol E ile e, merge'lersek, yani birleştirirsek ve tekrar multiply'e çevirirsek göreceksiniz ki bunları istediğim gibi hareket ettirebilirim, transform edebilirim e, veya çoğaltabilirim. Bakın alta basıp çektim gördüğünüz gibi. İkinci bir sıra oluşturabildim. Bunları istediğim yere yerleştirebilirim. Yani gördüğünüz gibi artık siyah beyaz piksellerdeki siyah pikselleri aşağı istediğim gibi geçirebiliyorum. Yani eğer beyaz bir background'lu bir objeniz varsa siyah renkli, arkayı kolayca geçirebilirsiniz. Tabii ki tek kullanışı bu değil. Bir sürü bunun gibi kullanış göreceksiniz. Ama e, bariz bir örnek bu olabilir. Peki başka e, bir blending moddan konuşalım. Yeniden Open'la başka bir imaj açıyorum. Yine bu imaja da açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. E, diyelim ki bu sefer de bakın tam tersi bir durum var. Bu sefer siyah background'da beyaz bir objem var ve bunu aşağı tarafa geçirmek istiyorum, koymak istiyorum. E, bu sefer de ikinci grubu kullan, yani üçüncü grup ama ikinci grup sayıyorum çünkü ilkini pek saymıyorum aslında. Dissolve'ı neredeyse hiçbir zaman kullanmadım diyebilirim. E, ikinci grubum screen grubu. E, burada da çoğunlukla screen'i e, kullanacağım. Diğerleri de aynı işi yapıyor. Göreceksiniz, hatta onu da size göstereyim burada. E, buradaki blending modunu değiştireyim bir tanesini. Darken yaptım. Gördüğünüz gibi biraz daha kuvvetsizce sadece aynı işi yapıyor. E, color burn yaptım. Daha kuvvetli, multiply'e benziyor. Linear burn yine multiply'e benziyor. Burada aslında ara renklerde değişiklik oluyor. Yani e, şöyle yaparsam belki daha iyi görebiliriz. Yine file place embedded diyelim. Ve bu kuş e, imajını buraya, yine kuşlar imajını buraya yerleştirelim. Şimdi bunu multiply ile geçirdiğimde bakın e, bulutları sezinliyorken mesela atıyorum darken'la geçirdiğimde o kadar da koyultmuyor dikkat ederseniz bulutlar arkayı. Yani bu tip değişiklikler oluyor. Dolayısıyla bunları deneyerek anlayabilirsiniz. Color burn mesela çok daha sert bir şekilde koyultuyor gördüğünüz gibi. Bu arada bayağı ilginç bir mod oldu.
Evet, ilginç oldu. Ee, neyse. <laughs> Linear burn yine daha da sert. Aslında aşağı gittikçe sertleşiyor mu? Yok, hayır. Bir an dedim aşağı gittikçe sertleşiyor mu? Bu darker color ve lighter color'ı da bir deneyin bu arada. Bu beklemediğiniz şeyler yapabiliyor. Ee, iki pikselden, yani alt pikselle üst piksel arasında sadece en koyu pikseli gösteriyor. Darker color. Bu ilginç bir şey. İlginç sonuçlara sebep olabiliyor. Ama grup olarak hepsi aynı mantığı yapıyor. Altı koyultuyor diyebiliriz. Veya siyahları aşağı geçiriyorken beyazları geçirmiyor. yüzde elli grileri de yüzde elli bir şekilde koyultarak geçiriyor diyebiliriz. Screen Lighten grubu da aydınlatacak. Tam tersini yapacak. Eğer ben bu e, layer'ı alıp screen blending moduyla aşağı geçir dersem gördüğünüz gibi siyah pikselleri görmüyorum. Sadece e, beyaz olan pikselleri görüyorum. Tabii ki hiç oturmadı arka plana. Bir deneyelim bakalım. Biraz uğraşalım. E, mesela diyelim ki e, mezarın içindeki, adı aklıma gelmedi bir an. Bunun ne olduğunu. Tomb diyecektim de İngilizce. E, içindeki e, mesela sigara içiyor <laughs> diyelim, saçma bir şey. Yanıyor diyelim. Ya da bir duman çıkıyor bir şekilde içinden. E, bunu buraya yerleştirmek için arkadaşlar birkaç tane işlem yapmam gerekiyor. Çünkü bir, kenarları kesiliyor dikkat ederseniz. Bunu düzeltmemiz lazım. İki, e, ışığı beyazken bu dumanın e, ortamın ışığı daha sarı. Bunu da düzeltmemiz lazım. E, bunun için bir tane maske ekliyorum buraya. B'ye bastım brush aracını almak için ve X'e bastım siyah e, rengini ön plana almak için. Ve şuraları bakın maskeliyorum. İlk olarak bu kenarlardan bir kurtuluyorum. Bu kenarları daha güzel bir şekilde bu arada e, maskelemek için hafif içeri doğru da, yani hmm, dikey hareketlerde yapabilirsiniz. Böylece e, ya da X ile istediğiniz yerleri tekrar görünür hale getirebilirsiniz. X biliyorsunuz beyaz e, rengini alacak. Yani e, ön plan rengiyle arka plan rengini ters çeviriyordu. Biraz daha şu şeklini tanımlı bir şekil istiyorum. Yani üst dümdüz bitmesin. Evet. Böylece kenarındaki e, şeylerden kurtulduk gördüğünüz gibi çizgilerden. E, screen aracındaydım. Bir e, tabii ki içinden çıkıyor olması için şurayı biraz daha biraz maskelemem gerekiyor. Biraz daha aşağı ineyim ve küçülteyim bunu. Bunu yapmak için de pen tool aldım arkadaşlar ve şu kısmı bakın seçiyorum bir çizgi halinde. Ctrl Enter'a bastığımda bu seçim biliyorsunuz ki seçim haline getiriyorum. Ctrl Shift I ile ters çevirebiliyordum ve Alt Backspace'te de burayı siyah boyayabilirim. Böylece gördüğünüz gibi sanki duman içinden çıkıyormuş gibi görünüyor. Ee, bir de son olarak e, rengini tutturmak için Adjustments'tan Curves dedim ve Alt'la yine alta tıklayarak e, red'leri, kırmızıları biraz açtım. Blue'ları biraz azalttım. Ve gördüğünüz gibi daha sarımsı bir hale getirebilirim o dumanı kolayca. Yani bunları zaten daha önceki derslerden de e, biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bu iki ana grubu çok fazla kullanacaksınız. Biz de zaten derslerde de sıklıkla aslında kullandık, kullanmaya da devam edeceğiz. E, dolayısıyla biliyorsunuz bunların önemini aslında. E, bir tabii iki tane gösterdim size. İki tane daha göstereceğim. E, bunlardan bir tanesi arkadaşlar E, alttaki color grubu. E, diyelim ki bu e, imajın belli yerlerini, renklerini, renklerini değiştirmek istiyorum. Yeni bir katman açtım. E, öncelikle bu katmanın altına Adjustments'tan bir black white katmanı atayım. E, adjustment katmanı, yani ayar katmanı atayım. E, black white e, bütün imajı siyah beyaz yapacak sizin için. Diyelim ki buradaki e, tomb'u, e, işte <laughs> mezarı, başka mezar demeye de dilim var mı neyse. E, başka bir renge boyamak istiyorsunuz. Ve brush aracını aldım ve e, herhangi bir renk. Mesela diyelim ki bu sefer de mavi yapacağız. Bilmiyorum mantıklı mı ama e, fikri anlayacaksınız. E, bakın üzerini maviye boyuyorum. Şimdi bu tabii ki iyi bir sonuç vermiyor gördüğünüz gibi. Seçim yapıp yine boyayabilirim ama yani detayları kaybediyorum. Çünkü üzerini dümdüz bir mavi renkle boyuyorum. Halbuki bunu bakın en alttaki Color Hue e, grubuyla blend ederseniz aşağıya göreceksiniz ki bakın o detayları koruyarak ya da e, koyu renkleri, açık renkleri, highlightları ve gölgeleri koruyarak, koruyarak e, buranın üzerini belli bir renge boyamanıza yarıyor. Tabii ki bu aslında çok iyi görünmüyor şu an yaptığım boyama. Çünkü aslında yapmanız gereken her yeri farklı renklere boyamak. Şu an gölgeleri de maviyle çarpıyorum. Aydınlıkları da maviyle çarpıyorum. Ama elimden geldiğince iyi bir iş yapıyor. Bazı durumlarda hayat kurtarır bu arada söyleyeyim. Ee, bazen böyle küçük bir detayı küt diye boyayıp renk verebilmek için işinize çok yarayacak bir e, blending mode aslında color'da. Ya da color ve bu grup yani. Bunları da deneyin. Hue, saturation, luminosity. E, saturation e, doygunluğu arttıracaktır. Luminosity aydınlığı arttıracaktır. Bunları tabirleri biliyorsunuz artık zaten levels'dan, curves'den. E, dolayısıyla bunları bu mantıkla da deneyebilirsiniz. Son ve en önemli blending modumuz soft light ve overlay. Bunu bir sonraki derste daha detaylı bir şekilde size izah edeceğim. Ama gerçekten çok önemli. Kabaca bahsedeyim hani e, merak ederseniz. E, bu blending modu arkadaşlar e, contrast vermeye yarıyor. Eğer şöyle bir şey göstereyim size. Eğer yine bir gradient'la buradaki e, imajımın üstünü boyarsam ve bu e, imajı soft light'la aşağıya geçirsem, dikkat ederseniz bakın üst kısmı, bu arada bayağı direkt cool oldu. E, bu, bu direkt boyut veren bir şey gradient'la bunu yaptığınızda, o yüzden direkt çok güzelleşti dikkat ederseniz. Yani gökyüzü sanki bir yerden bir güneş batıyor. Daha defined bir şey oldu, yani tanımlı bir şey oldu şu an. E, düz bir imajdansa. E, ama ne yaptığını e, biz teknik olarak analiz edelim. E, beyaz yerleri gördüğünüz gibi biraz daha soluklaştırıyor, açıyor. Aslında kontrastlaştırıyor yine ama genel olarak beyaz rengiyle çarpıyor gibi düşünün. Ya da yükseltiyor gibi düşünün. Siyah yerleri de yine koyultuyor. Yani aslında hem multiply hem screen yapıyor. İkisini birden yapıyor. E, bu sefer nereleri ellemiyor veya nereleri değiştirmiyor? Gri tonları, yani yüzde elli tonları değiştirmiyor. Hatta size şöyle bir kanıtlayayım bunu. Eğer yeni bir katman açıp bu katmanı Shift F beşe basarak yüzde elli gray seçerek OK deyip e, griye boyarsanız ve soft light derseniz imajda hiçbir şey değişmediğini göreceksiniz bakın. Tamam, yani yüzde elli gri olanı hiçbir şekilde ellemiyor aşağıdaki. Ama eğer mesela ben bunu multiply ile aşağıya geçirsem koyultacaktır. Screen ile geçirsem aydınlatacaktır. Dolayısıyla tam olarak ikisinin e, anlayacağınız üzere ortasını yapıyor soft light. Bu bizim için çok önemli bir e, blending mode. Çünkü bir sürü genel, özellikle beauty retoucher'lar için çok daha önemli. E, bir sürü e, dodge burn dediğimiz şeyi bu, e, bununla yapıyorlar. E, hemen şöyle bir yine şöyle bir şey göstereyim size. Bakın o yüzde elli gri katmanı soft light'la geçirmiştim ya. İstediğim yerlerini siyah, istediğim yerlerini beyaza boyayıp buraya biraz daha boyut vermeyi deneyeceğim. Ee, şöyle üst tarafı çok güzel görünüyordu hatırlarsanız gökyüzünün beyaz oldu, yani siyah olduğunda. Dolayısıyla şurayı biraz siyah boyuyorum. Ki hatta gördüğünüz gibi araya hafif aydınlıklar atarak onları daha da flow'umu biraz düşürüyorum. Böylece daha e, tek darbede daha az bir etki oluşturabilirim. Evet, gördüğünüz gibi. Neyse, bu sanki düz beyaz daha iyi oldu. Ha ya tamam, bakın kaldı orada. Bir öyle bir öyle yapınca güzel oldu. Ee, böyle bir etkiyle biraz daha, hatta bakın şuraları e, fırçamın radyusunu gittikçe büyütüyorum ki tam bir o gradient gibi bir etki alabileyim diye. E, gördüğünüz gibi bakın güzel bir gradyan oluşturabiliyorum. Yani biraz daha uğraşırsam daha da güzel olur ama yani e, fena da olmadı. E, alt tarafı da mesela beyaza boyayarak diyelim ki ya da üstten genelde ışık alacağı için, şu yönden ışık alacağı için mesela şu tarafları da beyaza boyayarak buraları da aydınlık yapabilirsiniz. Ama bakın ne yaptığıma dikkat edin. Aslında aydınlık ve koyu yapıyorum gibi düşünmeyin. Daha e, ilginç bir şey yapıyorum. Boyutlandırıyorum aslında. Yani bu yüzeyi tek bir renkten kurtarıyorum. Aslında yaptığım şey burada tam olarak o. E, şuraları da pardon, şuraları da biraz daha boyayalım. Daha e, şey bir örnek üzerinde, anlamlı bir örnek üzerinde göstereceğim ama dikkat ederseniz bakın düz bir resmi, imajı e, çok daha boyutlu bir hale getirebiliyorum bir anda. Tamam, yani bu aslında dodge burn denen olay e, genel olarak belki duymuşsunuzdur bu tabiri. E, budur. Peki dördüncü e, bu arada blending modumuzda overlay. Soft light ile aynı işi yapıyor ama overlay biraz daha kuvvetli yapıyor gördüğünüz gibi. Bunun da çok güzel kullanım alanları var. Yine bir sonraki derste bunu da size detaylı bir şekilde anlatacağım. Teşekkür ediyorum arkadaşlarınız için. Bu konuyu herkes çok bekliyordu biliyorum. Önemli bir konuydu. E, bugün bu arada kamerayı kullanmadım çünkü acele çekiyorum biraz dersi. <laughs> Ben dedim bari çekeyim yani e, çekmeyeceğimi. E, dolayısıyla bugün size görem size kendimi gösteremiyorum, sizi göremiyorum diyecektim de ben sizi görmüyorum zaten. E, neyse bir dahaki sefer görüşürüz. E, videomuzu faydalı bulduysanız lütfen like butonuna basarak videomuzu beğenin. E, yakın kampüs nokta com'dan ya da Facebook üç D tasarım grubumuzdan bize ulaşabilirsiniz biliyorsunuz ki. Subscribe butonuna ve yanındaki çana da basmayı unutmayın ki böylece yeni videolarımızdan da her zaman haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.